Öyle imanın 7. şartı olarak ahlak ismini duymayız. Ama taradın mı Kur'an'ı, taradın mı Peygamber Aleyhisselam'ın mirasını, ahlakı, haccı bile sansürleyen, orucu sıfırlama gücünde güçlü bir etken madde olarak görürsün. Belki de kılınmayan bir namazın kazası bulunduğu için namaz kılmamış olmakla bugün girilen bataklık, bir kazası bulunmadığı için herhangi bir ahlaksızlıktan daha hafifte kalıyor olabilir. Ahlak deyip geçemeyiz. Çünkü bizim iman ettiğimiz peygamberimiz ahlakı olgunlaştırmak için gelmiş bir peygamberdir. Biz ahlaktan taviz vererek sadece ondan fersah fersah uzaklaşmış oluruz.